Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on dokuz Haziran Cuma İstanbul Veliefendi yarış programı için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün on bir koşulu bir program var İstanbul'da ama birinci koşu altılı e, dahil değil arkadaşlar. İkinci koşudan itibaren birinci altılı ganyanımız başlıyor. Arkadaşlar bu İstanbul yarışları ve e, yarın e, akşam yedi civarında da e, Amerika yarışı programını sadece e, üyelere özel arkadaşlar, bunu e, artık başladık. Sürekli de devam edecek artık, her gün devam edecek. E, sadece tek yarış olduğu zamanlarda e, gündüz yarışı olanlara artık e, üyelere özel değil arkadaşlar. Bütün herkes seyredebilir ama akşamki yarışlar her zaman e, sadece üyelere artık bu şekilde gideceğiz. E, üyelerin bazı üyeler arkadaşlar e, videolara nasıl katılabiliyor, nasıl görebiliyor, yani ulaşabiliyor. E, bunun hakkında ben bir video yaptım. Küçük bir kısa bir video yaptım. En azından katıl tuşuna e, katılmak isteyen arkadaşlar için de bir de oradan nasıl e, ulaşabilirsiniz diye e, bir video yaptım. Oradan e, bakarak en azından e, daha rahat, daha kolay e, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü artık e, üyeler videolarını orada görecek arkadaşlar. En azından çünkü direkt ana sayfada değil de e, direkt oradan görecekler. Benim kanala tıklayarak en azından oradaki videolar bölümünde veya e, artık orada bir şık daha vardı. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ama en garantisi videolardan e, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim bugünkü İstanbul yarışlarına. On bir koşu var demiştim. İkinci koşudan itibaren altılı ganyanımız başlıyor. Birinci altılı ganyan. Ben hemen yorumlara geçmek istiyorum. Fazla sözü uzatmadan arkadaşlar. Birinci altılı ganyanımız ikinci koşuda on altı kırk beşte başlıyor. üç yaşlı İngilizlerin handikap on dört bin beş yüz metrelik sentetik yarışında on safkan var arkadaşlar. Benim burada size önereceğim safkanlar sırasıyla ben e, Gökhan Gökçe'nin binmiş olduğu güzel hazırlıklarla çalışmalarını yapan dört nolu Cibohan. Ben de ilk safkan arkadaşlar. Ben bu King Alex'in güzel tayını sizlere ilk safkan favori olarak öneriyorum arkadaşlar. Daha sonra yedi nolu Jadi Fast, bir aftermarket temsilcisi olan bu safkan da İşman Çizik'le iyi hazırlıklarla yazılması gereken bir diğer isim olur. dokuz nolu Sailorman, bir Doktor Funk temsilcisi Ali Kaçmaz'dan yine hazırlık olarak güzel işlere sahip. Bu safkanda dokuz nolu Sailorman'ı da kuponlara yazacağız arkadaşlar. E, büyük ihtimalle yarın bu, bu safkan sürpriz çıkabilir ama çalışmaları ben çok beğendiğim için e, altılı içine dahil ettim. Çünkü bu atlar gelirse altılı para olur zaten. Daha sonra bir nolu Uğurhan ağır kilosuna rağmen yine iyi hazırlıklara sahip. Bu safkan en azından kaliteli bir safkan. Bu safkan, bir nolu safkanı da ihmal etmeyelim. Ayhan Kurşun'la yazılması gereken bir isim olacak. Ve son olarak da bir Astrakhan temsilcisi olan üç nolu Ağrı Kasırgası da Mehmet Kaya'da yazılması gereken son isim olarak. dört, yedi, dokuz, bir ve üç nolu safkanlar benim bu ayak için önerdiğim safkanlar.
Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde arkadaşlar koşu olarak sayacağım. İkinci koşudan itibaren birinci altılı ganyanımız başladığı için en azından ben koşu olarak söyleyeyim ki çünkü karıştırma olmasınlar. E, üçüncü koşuda üç yaşlı İngilizlerin Maiden bin dört yüz metrelik çim koşusunda kalabalık bir yarış var arkadaşlar. on dokuz safkan, on altı ve on sekiz nolu safkanlarda ekürü. Ama ben bu ayakta riske gireceğim arkadaşlar. En azından geçen hafta güzel bir yarış koşup e, güzel bir üçüncülük elde eden Halis Karataş'la bu yarışa katılacak olan dokuz nolu Regamor e, bir Aprov temsilcisi. Ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. O yüzden sizlere birinci altılı ganyanın bankosu olarak dokuz nolu Regamor'u Halis Karataş'tan e, banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Ben artık bugün bu dokuz nolu safkana sığınacağım artık. E, şartlar onu gösteriyor. Çünkü kazanması bence en doğal sonuç olacak. Çünkü hazırlık olarak da bayağı iyi durumda. E, zaten dokuz gün önce de yarış gördü. O yarışta bile etkili bir yarış koştu arkadaşlar. O yüzden e, ben bu kupona tek olarak geçeceğim dokuz nolu safkanı. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde dört yaşlı Arapların kısa vade altı İstanbul Üniversitesi Veterinerler Fakültesi yarışında bin beş yüz metrelik sentetik koşusuna geldiğimizde sekiz safkan var. E, buraya baktığımız zaman kalite bir isim koşuyor. Kardeşcan ama biraz rakipler oranla e, biraz ağır kilolu koşuyor. Bu safkan ben sizlere yine e, alternatif olarak banko vereceğim arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Biraz ağır kilolu var. Biraz da ara, e, be, zaman var. yüz otuz bir gün gibi. Çünkü diğer rakiplere baktığınız zaman en azından geçen hafta birer yarış görenler var. Yani sıkmadılar kendileri çoğu da. Zaten bu yarışa hedef yapanlar da var belli yani. E, biraz da Sentlik'te Kardeşcan'ı ben e, fazla da şey yapamam. Kabakum olsa en azından e, Kabakum'un biraz daha iyi bu safkanın. Ama o yüzden yine de ben alternatif olarak da ben size tek olarak vereceğim. Yani belki e, büyük bir kupon yaparsınız. Bu ayağı tek açarsınız. E, Kardeşcan'ı ben küçük ve risk sevenler için yine banko olarak önereyim arkadaşlar. Ama bu safkanın yanına at yazmak isterseniz yani ben bugün en azından bu yarışı göreyim diyeceğim. İki nolu Sülümbike arkadaşlar, bir Kazbek temsilcisi Mehmet Kaya'yla ben ilk rakip olarak yazmak istiyorum. Daha sonra Altınoğlu Özgün Stone, Gökhan Kocakaya'yla ve son olarak da geçen hafta ben çok güvendim ama geçen hafta bir gezinti yapan bugün Özcan Yıldırım'la koşacak olan beş nolu Duman'da benim burada sizlere önerdiğim safkanlar. Bir nolu safkan alternatif olarak da Bankom ama yanına at yazmak isteyenlere iki, altı, beş yazılmasını öneriyorum. Ha, bana sorarsanız ben yazar mıyım? Ben bugün bu bir nolu kardeşlerin yanına at yazarım arkadaşlar. Çünkü e, işte dediğim kriterler bugün bakan ha, kalkıp bugün on boyu yapıp da kazanabilir ama ben yine de o riske e, girmeyebilirim. Ama tabii e, bazı arkadaşlarımız kardeşlerine e, riske girip tek atabilirler veya bugün tek banko olarak da bu sunabilirler. Artık tamamen tercih size bırakıyorum arkadaşlar. Ama ben bugün için bu safkanın yanına at yazmayı taraftarıyım. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde üç yaşlı İngilizlerin kısa vade sekiz Vural Çakım koşusu iki bin yüz metrelik sentetik koşusuna geldiğimiz zaman E, altı safkan var arkadaşlar. Bu Vural Çakım gerçekten bayağı iyi atlar yetiştirdi. İyi atlar sahaya getirdi arkadaşlar. Onun adına koşulan bir e, yarış bu. Yani en önemli atı kim derseniz Johnny Guitar arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim. En azından Vural Çakım'a ait bir safkandı. Johnny Guitar'ı ben e, ilk yarışını seyrettim. E, İzmir'de koştu zaten. İlk yarışını İzmir'de koştu. Kimle koştu derseniz Ertuğrul Cankılıç'la arkadaşlar. İlk yarışını bunu da unutmayın. Bakarsınız ileride bir e, bilgi yarışmasına girersiniz. Yani sorarlar e, Johnny Guitar'ın ilk koştuğu yer, ilk e, üstündeki jockey, işte ilk yarışında ne oldu dersiniz. E, dediğim gibi Ertuğrul Cankılıç da yarış hayatına başladı İzmir kum pistinde ve o pist, yarışı da kazandı arkadaşlar. En azından bunda e, hafızalarımızdan bir yer aldı. Buradan söyleyeyim ben size. Ama gelelim koşuya arkadaşlar. En azından biraz arada bir şakalaşıyoruz ama e, burada ben kimi yazarım arkadaşlar? Ben beş nolu Differente, bir Mendip temsilcisi olan Safkan Halis Karataş'ta ben ilk yazılması gereken isim. Çünkü neden diyeceksiniz? Bu hafta, geçen hafta bir yarış gördü bu Safkan. Sıfır çekti ama en azından nefes yaptı arkadaşlar. Çünkü benim anlatmak istediğim bu. Çoğu safkan ara veriyor. Yani asılmıyorlar ilk yarışta. Biz de favori veriyoruz, banko veriyoruz. E, bekliyoruz ondan sonra amcam nerede? Amcam arka tarafta gezinti yapıyor. Orada bir nargile çekiyor. E, artık e, bekliyoruz ne zaman teşrif edecekler diye. E, olan bizlere oluyor, yarışseverler oluyor. İşte e, bu da en güzel örneklerinden birisi. Şimdi sıfır çeken atı e, yarın bir bakın İstanbul'da nasıl koşuyor. Halis Karataş'ta artık seyredeceğiz. Ama en azından bir birincilik mücadelesinin içerisinde olacak bir safkan arkadaşlar. beş nolu safkanı yazacağız. Daha bence en ciddi rakip olarak da üç nolu Star Lord. Bir Kanako temsilcisi olan bu safkanda Hişman Çizik'ten bence en ciddi rakip olur. beş ve üç nolu safkanlar normal şartlar altında yeterli. Eğer bir hatta yazma imkanınız varsa en azından bir Bushranger temsilcisi olan Özcan Yıldırım'la koşacak olan bir nolu Kingdom of Fire e, yazılması gereken bir diğer isim olur arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ikinci altılı ganyanda açılış ayağı dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap on beş bin iki yüz metre çim koşusunda on üç safkan var arkadaşlar burada. Benim burada size önereceğim safkanlar geçen hafta yarış koşan ve güzel bir üçüncülük elde eden Özcan Yıldırım'la koşacak olan iki nolu Canbaz bende ilk safkan. Bu safkana rakip olarak da beş nolu Ray, bir Kaneko temsilcisi olan bu safkanda iyi bir kalite bir orijin arkadaşlar. Gerçi bu anne de Emine Hanım da maşallah yani çok iyi taylar verebilen bir safkan. E, Emine Hanım da bir Distant Relatif temsilcisi. Onun tayı e, Distant Relatif'in e, başka en önemli oğlu Luxor arkadaşlar. En azından bunu da söyleyeyim. Yani düşünün yani o soydan gelen bir safkan. Ama çok iyi taylar verebilen, şu anda ben e, aklımda e, Emine Hanım'ın kim tayları vardı? Yani bayağı birkaç tane tayı vardı. Bunlar kimdi? Bir Obi-Wan vardı. E, bayağı yüksek para kazanmıştı. İşte Ray burada.
neydi? Queen Amidala vardı. Yani bunlar bayağı iyi işler yapabilen, yani çok tayı var da hani en azından en çok iş yapanlar Obi-Wan'dı. Sonra bir Queen Amidala vardı. Yani o gibi güzel taylar verebilen bir isim. Yani Ray de kaliteli bir isim yani arkadaşlar. En azından dört yaşında bence bu yarışta da farklı bir yarış sergileyebilir arkadaşlar. Ya beş numaralı safkanı yazdıktan sonra daha sonra yine bir kalite isim olan sekiz nolu Line of Babylon, bir Rock of Gibraltar gibi yine çok etkili bir aygırın tayı Mehmet Kaya'yla yazılması gereken bir isim olur. Ve son olarak da dokuz nolu Long Star'da bir Luxor temsilcisi Ali Kaçmaz'da yazıp bayağı iki, beş, sekiz, dokuz olarak sizlere yazmanızı öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde üç yaşlı Maiden bin dört yüz metre çim koşusunda yine kalabalık yarışlar bizi bekliyor arkadaşlar. Baktığımızda on sekiz safkan var arkadaşlar. Biraz kalabalık tutmakta fayda var. Ben iki kısım halinde burayı önereceğim. Benim öncelikli olarak yedi nolu mister Ra, bir Kaneko temsilcisi olan bu safkan Halis Karataş'tan iyi hazırlıklarla ilk yazılması gereken isim. Daha sonra dört nolu Geronimo, bir Victor Galop temsilcisi olan bu safkanda iyi performansı var, iyi hazırlıkları var. Gökhan Kocakaya ile yazılması gereken bir diğer isim olur. Ve son olarak da on altı nolu, on altı nolu Tara Street, bir Maxios gibi çok iyi bir aygırın tayı olan bu safkanda Özcan Yıldırım'la bence yazılması gereken bir diğer isim olur. yedi, dört ve on altı nolu safkanlar bence bu gruptan birkaç adım da olsa ön planda. Yani bu üç safkan arasında bir yarış bekliyorum. yedi, dört ve on altı arasında. Ama dediğim gibi yarış kalabalık. Ee, en ufak bir e, önü kapanma oldu mu? E, jokeyler bu tip atları pek riske sokmuyorlar arkadaşlar. E, yani Allah'a kalmışız yani. Onu demek istiyorum. Yani kısaca öyle diyeyim. Çünkü neden diyeceksiniz? Yani bu atı önüne bir at geldi. İnanın riske girmezler. E, ikinci yarışına saldırırlar. Çünkü en azından bir yarış görsün hesabına gideriz. Biz de arada lav olur gideriz arkadaşlar. O yüzden kimleri yazabiliriz? Hani burada at ararsak da üç nolu Feyman abi bir kuvvet temsilcisi ama yine çim pistte yarışı olan bir isim. Geçen hafta yarış gördü en azından. Nefes yönden iyi. Altı nolu Hasolt'un. Bu safkanda bir Bosporus temsilcisi. Ayhan Kurşun'da yazılması gereken bir isim olur. on yedi nolu Titanium. Bir Win River Win temsilcisi Gökhan Gökçe ile yine çalışmaları bayağı iyi yazılabilir arkadaşlar. Daha sonra iki nolu Etiyopyalı bir Triplo bonus temsilcisi Mehmet Kaya'la yine iyi hazırlıklarla yazalım. Ve son olarak da e, Amerika yarışlarında sürekli gördüğümüz bir English Channel temsilcisi olan on dört nolu Race Channel'da yazılması gereken bir diğer isim olur. Akın Sözen'le en azından bir kurtel arasında. Kurteller zaten sürekli Amerika'dan at getiriyor arkadaşlar. Bu da onlardan birisi. Yani bugün etkili bir yarış koşabilir. Çünkü hazırlıkları fena değil arkadaşlar. yedi dört on altı birkaç adım da olsa ön planda, yani normal kuponlar için yeterli ama at yazmak için isteyenler, sürpriz arayanlar için de üç, altı, on yedi, iki ve on dört nolu safkanları da tercih edebilirler. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde <clears throat> dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap on yedi bin dokuz yüz metrelik çim koşusunda burada da on iki safkan var. iki ve beş nolu safkanlarda ekürü. Arkadaşlar burada baktığım zaman geçen hafta bizi yakan bir doğa kanunu var ama ben bugün bu safkanı yazmayacağım. Çünkü bir bayağı bir kilo aldı bu. Bir de yedi gün önce koşmuş olan bir safkan tekrar aynı performansı yapabilir mi? İşte onu düşündürür. Ama ben burada ben banko olarak tuttuğum bir safkan var. Bu da dört nolu Gold Polat olacak arkadaşlar. Bir Kaneko temsilcisi Halis Karataş'la geçen hafta da çok iyi bir grupta koştu arkadaşlar. Güzel bir üçüncülük elde etti. Ben bugün artan nefesiyle uygun kilosuyla da Halis Karataş'la dört nolu Gold Polat'ı ben banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Bugün en azından daha da iyi yarış koşup yani şu andaki şartlarda da yarışı kazanması bence en normal sonuç olur. O yüzden dört nolu Gold Polat benim burada size önerdiğim banko isimdir arkadaşlar. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde üç yaşlı İngilizlerin açık üç Mevlana koşusu bin beş yüz metrelik sentetik yarışında beş safkan var. Burada e, en azından geçen hafta görmüş olduğu güzel yarışta güzel bir ikincilik elde etti. Bugün bence bu pistte, sentetik pistte daha da iyi koşmasını beklediğim, yani artan nefesiyle bir nolu Justice for All e, Mehmet Kaya'la ben bu yarışı normal şartlar altında kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Eğer küçük ve risk sevenler için alternatif olarak da sunuyorum. Bu bir nolu Justice for All banko olarak öneriyorum arkadaşlar, alternatif olarak da olsa. Bu safkanın yerine at yazmak isterseniz kalite bir isim olan İzzet Aksoylar'a ait üç nolu Magnum Opus iyi hazırlıklarla, iyi formuyla, kalitesiyle yazılması gereken ilk isim. Ve son olarak da beş nolu Secret Lover'da yazarsak bayağı da o şekilde geçeriz. Ama bir nolu e, Justice for All e, ben de birkaç adım da olsa ön planda en azından e, bu safkanın çıktığı gibi ya zaten önde gidebilen bir isim. Yani normal şartlar altında kazanması gerekir. Ama dediğim gibi at yazmak isterseniz de bir kalite isimler var. üç nolu Magnum Opus ve beş nolu Secret Lover'da ilave edebilirsiniz. Günün onuncu koşusu aynı zamanda ikinci altılık ayına beşinci ayına geldiğimizde üç yaşlı İngilizlerin Maiden bin dört yüz metrelik çim koşusunda yine kalabalık yarış bizi bekliyor arkadaşlar. on dokuz safkan. Yine burayı ben iki kısım halinde yazmak zorunda kaldım. Öncelikli olarak altı nolu Juggernaut, bir Victor Gallop temsilcisi olan bu safkan Özcan Yıldırım'la yazılması gereken ilk isim. Güzel hazırlıklara sahip arkadaşlar. Daha sonra on dört nolu Beyond Expedition, bir Luxor temsilcisi olan bu safkan Ayhan Kurşun'la yine iyi hazırlıklarla yazılması gereken bir diğer isim olur ve son olarak da yedi nolu Koçovalı, bir Banknote temsilcisi olan bu safkan İşman Çizik'le iyi hazırlıklarla yazılması gereken bir diğer isim olur. altı, on dört, yedi normal kuponlar için yeterli arkadaşlar. Ama at yazmak isterseniz bence yazarım. Ee, o yüzden kimler tercih edebiliriz? Burada beş nolu Golden Age, bir kuvvet temsilcisi Gökhan Gökçe ile yine iyi hazırlıklarla. dokuz nolu Perfect Balance, bir aftermarket taylar arkadaşlar. üç yaşlılıkta gerçekten çok etkili yarışları var. Ve son olarak da on sekiz nolu Prenses Merida, bir Toket temsilcisi ama Toket'in çimde de koşan tayları bayağı var arkadaşlar. E, bence iyi hazırlıklara sahip, iyi performansı var. Sercan Tırpan'la da yazılması gereken son isim arkadaşlar. altı, on dört, yedi öncelikli olarak, daha sonra beş, dokuz ve on sekiz nolu safkanlar da sonradan ilave edebilirsiniz.
Geldik günün son koşusuna. dört ve yukarı yaşta Arapların handikap on beş bin altı yüz metre çim koşusunda yine kalabalık mı? Bayağı kalabalık. yirmi bir at arkadaşlar, artık Allah yardımcınız olsun. Yani buradan e, atı bulacağız da yarış getireceğiz de Allah zor yani. Ve bir de Araplar oldu mu inanın zor. Ama burada en azından sekiz nolu Göklerin Gülü e, görmüş olduğu güzel yarıştan sonra ben burada çok etkili bir yarış koşmasını bekliyorum Gökhan Kocakaya'da. Çünkü geçen haftaki yarışı da fena değildi, bir yedincilik elde etti ama bugün bence bu rakiplerinden daha da kalite bir isim olduğu için, çünkü babaya bakıyorsunuz turbo anne dürdane, yani her şeyle dört dörtlük bir at. Hazırlıklar da mükemmel. Yani aslında ben e, bazen hiçbir şey bulamıyorsam en riskli yerler neresi? Bu kalabalık yarışlar değil mi? Ben burada sekizi tek atar giderim arkadaşlar. Öbür taraflara at yazarım. Ben, ben bu şekilde oynuyorum. E, ama bu şekilde başarılı oluyor musunuz? E, tabii olursunuz. Niye olmayasınız arkadaşlar? En azından bu kalkıp sekiz geldi mi de ah vah çekme duruma düşmem ben çünkü. O yüzden ben sekiz nolu Göklerin Gülü, hani böyle bir tercih yapabilirsiniz. E, hiçbir şey bulamıyorsunuz. Kalabalık yerde tek atacaksınız arkadaşlar. E, az atlı yeri zaten üç at dört at yazdınız mı bulma şansınız yüksek. Ama şimdi buraya on tane at yazsanız da bir garantisi yok arkadaşlar. <laughs> O yüzden tek atsanız da bence daha mantıklı. Neyse, burada at yazarsak kimleri yazarız? dört nolu Hanım Hanım. Bir Koşan Efe temsilcisi olan bu safkan Ali Kaçmaz da iyi performansıyla bu pistleri de seven bir isim. Kuponlara yazabiliriz. Daha sonra yedi nolu Isla, bir Kazberk temsilcisi, geçen hafta gördüğü yarışta da güzel bir dördüncülük elde etti. Bugün de yine artan nefesi ve iyi hazırlıklarla İşman Çizik'ten yazılması gereken bir diğer isim olur. Daha sonra üç nolu Alayuşa, bir turbo temsilcisi Burhan Akçay'la da yine yazması gereken bir isim. İyi hazırlıkları var bu safkanda. Ve son olarak da on dört nolu Bonjour El Samavi, bir Kazberk'in diğer temsilcisi Mertcan Çelik'ten iyi hazırlıklarla yazılması gereken son isim arkadaşlar. sekiz nolu safkan dediğim gibi bende çok çok ön planda arkadaşlar. İşte benim bir tek korkum trafik sıkışıklığı arkadaşlar, artık o sorun olmasa sekiz bence yarışı kazanır. Ama yanında at yazmak isterseniz de dört, yedi, üç ve on dört. Yani toplam beş at, sekiz, on, sekiz, dört, yedi, üç ve on dört nolu safkanlar arkadaşlar. Benim burada size önerdiğim safkanlar. Arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğinizle. Hoşçakalın.
Dolayı herhangi